Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen.
Helal.
Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen da yaksan nafile odan karanlık hep loş.
Çık çık çık.
Hayatın emri hep boş. Bayağı bir bekledim boş.
Evladım ölmesin.
Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde de yeri yok.
Helal oğlum lan.
Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Kör at gel.
Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin.
Aldım ya.
İşimiz bu yaşamak.